Bu hamurdan hem makarna hem de Ayvalık'a yerleşme hikayesi çıktı.
Ayvalık Trend Pasta Punto'da.
Asu ve Ender çiftiyle birlikteyiz. Onlar Ayvalık'a yerleşmiş ve bir işletme açmış bir çift. Onları yakından tanımaya geldik. Aslında biz daha öncesinden tanıyoruz. Mekanı da daha öncesinde tercih ettik. Burada bir şeyler yedik, vakit geçirdik. Ama hem işletmesini sizlere tanıtmak için hem de kendilerini kendileri ifade etsin diye buraya geldik. Bu hafta sizler konuğumuzsunuz.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Öncelikle bir sizi tanıyalım.
Hı hı.
Ben Asuman, eşim Ender. İşte biz 97 yılında Trakya Üniversitesi Turizm Otelcilik bölümünden mezun olduk. Ve İstanbul'da otellerde Food and Beverage departmanında çalıştık. Ve geçmişimiz mutfak aslında. Ama tabii bizim dönemimizde hani gastronomi bu kadar gelişmiş değildi. Hani ürünlere bu kadar kolay ulaşım yoktu. Ama hani geçmişimiz oradan geliyor. Sonra emekli olduk ve 2021 yılında hani bütün enerjimizi kendi mesleğimize, kendi işimize verme kararı aldık. Ayvalık'ı çok beğeniyorduk zaten. Başka başka bir sürü nedenleri var ama Ayvalık'ta yaşamayı çok istiyorduk. Çok büyük bir hayalimizdi. Ve işler de çok kolay gitti aslında. İşte dükkanı bulmamız, işte tedarikçiler, komşular, şu her şey çok yolunda gitti. Ve bizim buraya gelmemiz 2021'in işte Eylül, evet Eylül'de geldik.
Eylül ayı.
Ekim'in sonunda da dükkanımızı açtık.
Hayırlı olsun, çok güzel.
Çok teşekkürler.
Gerçi 2021'de kolay gitmiştir. Hani pandemi zamanı.
Evet, evet.
Evet, tam pandeminin sonuydu.
Şimdi bayağı zorlaştı piyasa koşullarından dolayı.
Tam, evet, evet, evet. Evet,
Evet, çok fazla boş dükkan vardı.
<laughs> Evet, aynen öyle.
evet.
Dolayısıyla ki herkes biraz çekiniyordu ticaret yapmaya, bir dükkan tutmaya.
Evet.
Dolayısıyla ne olacak? Covid-19'un daha gidişatı belli değildi. Aşılar yeni çıkmıştı, herkes yeni aşılanmıştı. Dolayısıyla ama bizim için de bu bir fırsat gibi oldu.
Evet. Krizi fırsata çevirmişsiniz.
Tabii biz bunu, evet, krizi biraz fırsata çevirmiş gibi olduk.
<laughs> Evet. Güzel. Ya şöyle, ben Ayvalıklıyım ama ben de dışarıdan geldim.
Hı hı.
Yani bir 15 sene kadar eşimle birlikte biz Gebze, işte Tuzla, Kartal bölgesinde çalışıyorduk. Yani biz de Ayvalık'a yerleşmiş bir çiftiz aslında.
Hı hı.
Hem Ayvalıklıyız hem Ayvalık'a yerleşenleri iyi anlıyoruz.
Evet.
İki kere Ayvalık'a yerleştik diyebiliriz.
Hı hı.
Gittik geldik falan. Daha önce de buraya geldik. Hani sizin lezzetlerinizi de tattık.
Lezzetlerinizi çok beğeniyoruz. Pasta Punto'yu nasıl kurdunuz?
Biz işte 2020'de böyle bir karar verdiğimizde hani makarna işi zaten daha önceden vardı, yapıyorduk hani çalıştığımız mutfaklarda.
Hı hı.
Hani bunu nasıl Ayvalık'ta dönüştürebiliriz, yapabiliriz karar verip işte dükkana karar verdikten sonra tabii ki en büyük bizim için kafamızdaki şey ismi ne olsun?
Hı hı.
Pasta tabii İngilizce'de makarna demek ve hani biraz fonetik olsun istedik, akılda kalıcı olsun istedik. Hem markası, logosu, her şey yani böyle simple, biraz daha basit ve akılda kalıcı olmayı çok istedik. Bu konuda Ender aslında çok uğraştı.
Hı hı.
İsmimiz çok fazla seçenek çıktı. Ama Pasta Punto hani hem çok akılda kalıcı hem çok simple, çok basitti.
Evet.
Renklerini işte çok basit bir logo tasarladı. Her şeyi kendimiz yaptık. Ve yani bu işin %90'ını markalaşmamıza aslında Ender sebep oldu. Ve ben çok beğendim ismi. Ve dedim kesinlikle Pasta Punto olmalıyız. Akılda kalıcılığı, işte telaffuzu, her şeyi çok kolaydı ve her şeye çok yakıştı.
Bir de zaten küçük bir dükkanda başladık biz.
Bence de. Evet.
Esasında bu bulunduğumuz yer bizim ikinci dükkanımız.
Evet.
İlk dükkanımız biraz daha ufaktı. Dolayısıyla her şey biraz daha basit, insanlara daha minimal nasıl yaklaşabiliriz diye düşündük. Logomuzda da öyle düşündük. Dükkanımız da öyleydi. Daha sonradan da sağ olsun yani şimdi Ayvalık'ı biz sevdik. Bizi de Ayvalık'ta tatil yapan tatilciler ya da yerel halk sevdi.
Evet.
Dolayısıyla biraz bir tık masalarımız yetmemeye başladı.
Çok iyi.
Dolayısıyla da daha büyük bir dükkana geçtik.
Harika.
Hı hı.
Ya bizim şey var. Selfie fotoğrafımız var bir tane.
Evet.
Eşimin doğum günüydü.
Hı hı.
Doğum günümde gelmiştik yemeğe.
Burada gelmiştik. Biz eşimle birlikte bir selfie çekelim dedik.
Evet.
Abi sen arkaya gel.
<chuckles>
Dükkan o kadar minimaldi ki
Makarnalarımızı
Evet.
bir anda arkamızda üçümüz bir fotoğraf çekmiştik.
yapınca.
Onu bulursam mutlaka koyacağım.
Hı hı.
Harika.
Güzel bir anı oldu bizim için.
Biz bir de şeyi merak ediyoruz. Mutfakta daha çok hanginiz maharetli?
Mesela bizde ben maharetliyimdir diyeceğim ama abi ben bir tek su içmeye giriyorum.
<laughs>
Onda da bardağı koyduğum yerden dolayı azar yiyorum genelde.
<laughs>
Yani ama şöyle yani gerçekten Gamze'nin evde bir düzeni var. Ya
Evet.
Aslında sen de o düzene uyabilirsin bence.
ben uyumak istiyorum abi.
<laughs>
Geçen yani bir yumurta yapayım dedim. Tavayı bulamadım. Yani bir tava nereye koyulabilir diye her yere baktım. Gerçekten bulamadım. Ya azar yiyorum genelde evde mutfak kısmında.
Hı hı.
Dolayısıyla eşim tabii maharetli bizde.
Evet.
Biz de sizdeki kim olduğunu merak ediyoruz.
Anladım. Bizim için esasında bir iş bölümü söz konusu burada. Yani bu doğal akışta olan bir iş bölümü oldu. Genelde makarna ve makarna hamurlarını ben yaparken eşim daha çok tatlı üzerine çalışıyor. Ve yani burada hep beraber de birazdan denemesini yaparız ve izleyen arkadaşlarımızı, dostlarımızı da bekleriz tabii ki. Tatlılar da enfes, makarnalarla beraber.
Yani Ender'in eli çok lezzetli ve makarna hamuru çok sert bir hamur. Yani ben hani kendim evde yaparken kendimiz kadar yapabiliyordum ama tabii ki şimdi bir işletmede hani hamurun kapasitesi çok büyük olduğunda benim onu açabilmem çok zor ve bir gerçekten erkek gücü gerekiyor.
Evet.
O yüzden
İşte erkek gücü de yani olmadan olmuyor anlamına geliyor. Yani ben de kapakları falan açıyorum da oradan yani.
<laughs>
Hani şey yapıyorum.
Evet, aynen kavanoz kapağı açmak gibi. Yani Ender o yüzden bütün hamurların kesilimi, yapımı, bütün aşamalarında o var. Soslar daha çok bende. Onları pişirmek, tatlandırmak. Zaten ben tatlıcıyım. Aynı zamanda tatlı da yapıyorum ama biz tabii çok fazla bir karbonhidrat satıyoruz ve
Makarnadan sonra biraz daha hoş gelen tatlar, ağır olmayan
makarnadan sonra daha evet
Hafif.
hafif
Evet.
ağır olmayan hafif tatlılar seçtiğimiz için yani birkaç çeşit tatlımız var.
tatlar. Evet.
Onun haricinde bütün ürünlerimiz bol glutenli ve çok lezzetli. <chuckles>
Hı hı.
Biz de denedik. Denemeye de devam ediyoruz. Tanıtmaya da devam ediyoruz.
Senin en sevdiğin yemek
Evet.
Evet.
makarna.
Abi ben bu arada gerçekten yani bunu abartmadan söylüyorum.
<laughs>
Her gün olsa her gün makarna yiyebilecek bir potansiyele sahibim.
Evet.
Tabii kilomdan dolayı yapmamam gerekiyor ama yapıyoruz abi bir
<chuckles>
Evet.
Evet.
şekilde.
Yani,
Yani biz de 2021'den beri işte makarna işindeyiz ve her yerimiz artık hamur. Ama gerçekten hani
Ama siz şimdi formunuzu da korumuşsunuz abi. Ben bu işin içinde olsam hani 2 kat daha falan alırdım yani.
ama işte öyle olmuyor. Yani eninde sonunda evet işin içinde ilk 2 yıl falan biz bayağı bir kilo aldık.
evet. İşin içindeyken
Ondan sonra baktık dedik ne oluyor? Hani işin içine girdikten sonra biraz daha şey yaptıktan sonra artık hani bir de insan gerçekten o yaptığı ürünü hani misafirlerimize vereceğimiz ürünü yemeye kıyamıyor. <chuckles>
Biz de pandemide evde ekmek yapanlardanız yani.
Hı hı.
evet.
<chuckles>
Abi o ekmeklerin hepsi bize böyle kilo olarak geldi.
Evet, geri dönelim.
Siz pandemide güzel işletmeye çevirmişsiniz bunu. Biz bunu akıl edemedik.
Evet, evet. <chuckles>
Biz yedik yedik ya. Hep yedik.
<laughs> O.
Yaptık yaptık yedik. Valla çok güzel bir işletme gerçekten. Ayvalık'a yerleşmek istiyoruz dedi bir çift.
Hı hı.
Yani nelere dikkat etmeleri?
Ne önerirsiniz?
Evet.
Yani, aslında şöyle, hani, biz bölgeyi daha önceden biliyorduk, ve hani, Ayvalık'ta yaşadıktan sonra daha iyi anlaşılıyor. Hani, anlatmakla ya da, işte, bir sürü o, hani, romantik bakışla değil de, hani, biraz daha böyle gerçekçi yaklaşmak, bu daha önemli ve şey, sonuçta çok sezonluk bir yer Ayvalık ve ister istemez sezon biraz daha kısa bir yer.
Gerçek.
Hani, o yüzden, hani, iş planı, ne yapılacak, nerede oturulacak bunların hepsine çok iyi karar verilmesi gerekiyor. Çünkü Macaron'da bir evde, taş bir evde oturmak çok keyifli. Biz çünkü daha önceden öyle oturduk. Fakat yaşamaya başladıktan sonra o keyif bazen kabusa dönüşebiliyor.
Kışı var bir de bu işin. <laughs>
Yani, hani, kışı, ısınması, işte, Ayvalık yazı çok güzel ama bir de kışı var. Yani mutlaka gelmeden önce, hani, bunları çok iyi değerlendirip İşte ona göre ama onun haricinde işte yaşayan popülasyon çok keyifli. Arkadaşlarımız çok güzel dostluklar kurduk. Ayvalık'ta çok fazla kadın girişimci var, kadın işletmeci var. Bu hani burada yaşamak isteyen, tek başına yaşamak isteyen kadınlar için çok önemli bir avantaj bence. Yani çok güvenilir bir yer. Hani bunlar es geçilemez. Sanat ve kültür alanında da çok fazla bir talep var. Yani o anlamda da hani bazı yerler çok kolay ama zorlayıcı yerler de var. Fakat hani sanırım Ayvalık'ta yaşadıktan sonra insan her şeye göğüs gerebiliyor.
Ya yaşam kalitesi tabii bir çok yüksek. Yani özellikle İstanbul'dan ya da büyük şehirden gelenler için yaşam kalitesi çok yüksek. Çünkü bütün ilgi alanınız ne olursa olsun, fotoğraf olabilir, konser olabilir ama bütün etkinliklere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Yani burada pek çok arkadaşımızın seramik atölyesi var, seramik yapıyor.
Evet.
Ya da fotoğrafçı arkadaşlarımız var, sokaklarda fotoğraf çekiyor ya da bunu bir şekilde bir işe dönüştürüyorlar kafe olmasının haricinde.
Evet.
Dolayısıyla ama tabii hani burada çok çalışmayı da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani Ayvalık'a geldik, bir kafe açtık, artık biz patronuz, kenarda oturalım diyemiyoruz tabii ki. Sabahtan akşama kadar sürekli bir tedarik, sürekli bir çalışma.
Evet.
Bu da işin cilvesi diyebiliriz.
Evet. Evet. O zaman Ayvalık'a yerleşmek isteyenler bu kısmı iyi dinlesinler, iyi analiz etsinler.
Hı hı.
<clears throat> Hobilerini mi yapmaya geliyorlar yoksa gerçekten bir iş mi kurmak istiyorlar? Bunu analiz edip gelmeleri. Bir de kışı. Burada en azından bir kış geçirme.
Evet, bir kış
Evet.
Evet, doğru.
geçirmeleri.
Ya gerçekten sanatsal anlamda çok güzel faaliyetler var. Hobi bahçesi gibi. Yani <laughs> herkes bir şeyle ilgileniyor böyle.
Evet.
<clears throat> Bu anlamda güzel. Çok fazla tiyatro, işte resim atölyesi vesaire var.
Evet.
Ben de çocukluğumda ilk resim kursumu bu karşı çaprazınızda bir ressam vardı.
A, ressam oturuyordu, evet.
Hı hı.
Hı hı.
Oradan almıştım.
Hı hı.
Hı hı.
Yani dolayısıyla sanat merakı olanlar için gerçekten muazzam bir yer burası.
Evet.
Evet.
Ama tabii ki de bir gelir gider dengesini de düzgünce ayarlamak lazım.
Evet.
Kesinlikle.
Şimdi o zaman bir ufak bir mutfak çekimine geçelim. Bakalım mutfakta
Tamam.
Neler oluyor?
<chuckles> Kim daha maharetli?
müşterilerinize, <laughs> evet, ki ben <laughs> yoksa sizi müşterilerinize neler sunuyorsunuz bakalım birlikte görelim.
<chuckles> Evet. Tamam.
Şimdi işin mutfağındayız. Abi bunlar böyle her gün tek tek açılıyor.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani öncelikle biz sadece makarnalarımızda yumurta sarısı kullanıyoruz. Ve bizim kullandığımız 3 çeşit unumuz var. Sarı sert buğday unu, semolina ve tip 0 un giriyor bu makarnanın içerisine ve sadece yumurta sarısıyla yapıyoruz. Her sabah açılıyor. Tabii ki bir dinlenme süresi var. Dinlendikten sonra da sunuma hazırlıyoruz. Sunuma hazırlama aşamasında tabii ilk başta merdaneyle bunu yapıyoruz. Daha sonradan makinamızdan geçiriyoruz. Formunu düzeltmek için tekrardan bunu katlamamız gerekecek.
Güç isteyen bir şey.
Evet. Yani tabii tahmin ederseniz makarna hamuru çok sert bir hamur.
Evet.
Dolayısıyla açması, işlemesi ve bunu sürekli yapması biraz gerçekten de güç istiyor. Yani tabii ki pandemide hepimiz evimizde yaptık makarnayı ama bir kere <laughs>
Abi siz bence böyle pandemide kilo almamaya yönelik bir şey bulmuşsunuz bence. Kendini açarak falan. Spor yani bir nevi.
Evet ama bu daha çok biraz da işte daha önce de biraz önce konuştuğumuz gibi işletmede sürekli olarak bir çalışma, bir faaliyet olunca yediklerimizi de ister istemez yakıyoruz.
Böyle yakıyoruz. <laughs> Bu şekilde yakıyoruz.
Evet. Dolayısıyla burada makarnamızı hem inceltiyoruz hem uzatıyoruz. Dolayısıyla daha uygun bir form haline getirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sunuma birazdan hazır olacak.
Ben de mutfakta çok başarılıyım abi yeme konusunda.
<laughs>
Hani çok öyle müdahale etmiyorum. Böyle yapımını izliyorum, merak ediyorum. Güzel yani gerçekten.
Tamam işte bizim tam potansiyel müşterimiz.
Harika. Bu kadar yakından. <laughs> Aynen, aynen. Gerçekten güzel.
Hı hı.
Abi bayağı uzadı yalnız.
Evet, daha da daha da uzayacak.
Şöyle bir şeydi, bir metrenin üzerine geçti.
Evet. Hı hı. Biraz daha uzatacağız.
Bu şu an bir porsiyon mu?
Son aşamada hayır. Bundan birkaç porsiyon çıkacak. Yani bizim makarnalarımız 150 gram pişmemiş hali. Piştiğinde yaklaşık 100 gram da su çekiyor. 250 gram gibi bir tabakta makarna yemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada tamamıyla el yapımı olduğu için, yani endüstriyel bir ürün kullanmadığımız için dolayısıyla makarnalarımız hafiftir. Ancak bir oranda, o aynı oranda da doyurucu diyebiliriz.
Evet, evet. 2 metreye yaklaştı.
Dolayısıyla burada bizim unuttuğumuz bir şey var. Bıçak. <laughs>
Şu an bu bayağı 2 metreye yaklaştı ya.
Evet.
Ha işte. Olay burada.
Dolayısıyla burada makarnamızı keseceğiz. Uzunluğu burada tamamen kendimiz ayarlayabiliyoruz. Eğer evde de yapmak isterseniz tabii herkesin kendi damak zevkine göre, kendi yiyebileceği standartlarda bir uzunluk ayarlayabiliyorsunuz.
Yalnız buranın bu tezgahta böyle biraz şey olmuş yani insanlar böyle yapımı da izliyor ya.
Evet.
Hani böyle şey köşede gözlemeci amca ablalar olur ya onlar gibi burada şovu da var yani işi.
Zaten amaç biraz <laughs> Evet.
Yani öyle iş arkada dönmüyor.
Dolayısıyla
Burada bayağı açık mutfakta yapılıyor.
tabii.
Güzel, gayet iyi.
Evet, aynen öyle.
Daha önceki küçük dükkanımızda da açık mutfak kullandık. Yine burada da aynı oranda açık olmasını istedik.
Evet.
Çünkü burada gerçekten biz temizliğe, hijyene çok fazla dikkat ederek çalışıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yani insanlardan çekindiğimiz, yani müşterilerimizden, misafirlerimizden çekindiğimiz bir durum yok. Her şeyi olabildiğince yakından onlar da izlesin, görsün. Özellikle çocukların çok ilgisini çekiyor makarna kesimi.
Evet.
Dolayısıyla o yüzden böyle bir açık mutfak tercih ediyoruz.
Bu arada cihaz da güzelmiş ya. Hani böyle biraz alet işler ele övünür.
<chuckles> Evet. <laughs> Tabii.
Güzel.
Ama işte gördüğün gibi biz de çalışıyoruz.
Ben bunu sadece şey yapıyor zannediyordum. Kesiyor zannediyordum. Oradan da şey varmış.
Evet. Evet.
Merdanesi. Güzel.
Hı hı.
Gayet iyi.
Merdanesi var.
Şimdi nereye geçiyoruz?
Şimdi pişirmeye geçiyoruz.
Pişirme. Tamam. Hadi geçelim bakalım.
Evet.
Evet, mutfaktan geldik.
Evet.
Abi sen daha maharetliymişsin gibi geldi bana biraz <laughs> mutfakta.
<laughs>
Ben de yanında izledim yani.
Evet.
Görüntülerimiz de var, şahitlerimiz var.
Yok.
Ama tatlı çok güzeldi gerçekten.
Tatlıyı da evet.
Ben güzel görüntüler almaya çalıştık.
Es geçmeyelim.
Ya tatlının görüntüsü de çok güzel bu arada. Hakikaten şık.
Öyle.
Ya şöyle izleyicilerimiz için böyle ufak bir tadına bakacağız. Haldır huldur yemiyoruz abi. Merak eden gelip yesin.
<laughs> Evet.
Evet.
O yüzden dolayı önce sizi ünlü yapan fettuccine makarnanızı
Makarnamız. Hı hı. Evet.
Evet.
şöyle bir tadına bakalım. Ya şöyle tabak şeyde kaşıkta falan çeviriyorlar. Ben onu çok beceremiyorum ama
Evet. <chuckles>
Afiyet olsun.
şöyle bir tadına bakalım.
Olsun.
Zaten lezzetini biliyoruz ama izleyenler için bir kez daha deneyelim.
Evet. Zaten gözümüzün önünde pişti, yapıldı.
Evet.
Harika, hijyenik bir mutfakta. Çok güzel. Tabii kameralar kapandıktan sonra ne yaparız burada bilemiyorum <laughs> ama şu an sizler adınıza denedik.
<chuckles>
Ben bunu Google'da da güzel bir yerel rehberim.
Hı hı. Evet.
Böyle tatları, böyle mekanları değerlendirmeyi de burada yapıyoruz. Hem bir anı kalıyor hem de gerçek değerlendirmemizi fotoğraflarıyla bugününe böyle bir hatıra bırakıyoruz.
Evet. Harika. Harika. Çok güzel.
Bir de şu tatlı şöyle bir göstereyim. Şu şekilde.
Hı hı.
Aşkım şöyle bir sen bir şey yap. Bölelim mi?
Normalde elle yeniyor ama
Elle
Aynen. Ben
isterseniz evet.
yiyebilirsiniz tabii ki.
de zaten öyle bir yapacağım.
Ben de içimden öyle geçirmiştim.
Evet.
Aa, bunun abi içi şey.
<laughs>
Narlarımız var tabii.
Mevsim meyvesi kullanıyorum.
İçinde böyle yumuşak.
Evet.
Hı hı.
Aynen.
Hı. Evet. <chuckles>
Evet, buyur aşkım.
Hı hı.
Şöyle bir. Burada da ben böyle mankenlik yapayım.
Hmm.
Hafif, çok güzel ama harika, enfes.
Evet.
Vallahi gözümüzün önünde yapıldı. Hijyenik bir mutfak. Çok abi, köşeni beğendim.
Kreması çok güzel.
<laughs> Yani sen bu dükkanda güzel köşeleri kapmışsın.
<laughs> Her zaman bekleriz.
Harika, harika, güzel. Vallahi biz geldik, denedik, tanıdık, sohbet ettik.
Afiyet olsun.
Tavsiye ediyoruz. Güzel bir mekan. Buraya muhakkak Ayvalık'a geldiğinizde veya Ayvalık'ta yaşıyorsanız muhakkak uğramanızı, bu
Hı hı.
Bekleriz.
lezzetlerin tadına bakmanızı öneriyoruz. Biz kameralar kapandıktan sonra burada bir takım <laughs> işler yapıyor olacağız.
Yemeğe devam. <laughs>
Herkese buraya bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Bekleriz. Hoşça kalın.